Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ark Ascended e, oyununa yeni bir harita geldi, Scorched Earth. Gerçi biliyorsunuz Scorched Earth haritasını da kendi hani Ark Survival Evolved oyununda ne yazık ki. Bakalım burada nasıl bir grafikte oynayacağız? Ne kadar e, değişiklikler, ne kadar grafiksel anlamda e, güzellikler eklemişler. Hep beraber bakalım. Göreceğiz. Bakalım bizi ne bekliyor. Evet, şuradan e, e, gövde şablonu yok mu? Şöyle kaslı yapalım da. Tamam, başka bir şey gerek yok. Kafada saç rengini bir siyah yapalım. Bu da siyah. Okey, nerede doğalım? E, kolay bir yerde bir doğalım bakalım.
This desert wasteland was a turning point for Helena and her allies.
Ses çok fazla ya oyunda. Konuşma sesleri özellikle. Anam. Niye elli F P S alıyorum? Üstünü alamıyorum. Acaba? Acaba? Yo. <clears throat> Peki şey açık mı? Sinematik bu değil ya. Bu da değil. Kamerada değil. Video. D L S ayarlarını kurdu mu? D L S S mi? D L S S kullanmıyorum ki. D L S S var mı? Herhangi bir şey yazıyor mu? Refleks modu neydi acaba? Ses. Ana sesi birazcık düşürdüm ya. Biraz fazla. Bir şey diyeceğim. Ee, anlamadım. Video. Kapalı. Niye F P S'im düşük benim? Acaba? Ya D L S S. Anladım, buradaymış. Yok, D L S S'i kullanmayız ya diye düşünüyorum. Grafikler. Hepsi ortada. Birçok şey kapalı. Buna rağmen F P S bu oyun çok kötü ya. Sırf bu yüzden oyunu oynamıyor, oynamıyorlar yani. Ya bak, elli F P S, yirmi F P S oynuyoruz. Neyse, amacımız haritayı göstermek zaten. Çok da bir şey yapmayacağım yani. Oyalanmayacağım. Beğenir isterseniz videosunu çekerim. Yani Scorched Earth'in aynı haritasıdır diye düşünüyorum yani. Harita aynıdır. Evet. Bu Enteresan. Değişik değişik ıvır zıvırlar geçiyor. Peki bir F, e, şey denemesi yapalım. Grafik denemesi yapalım bakalım. Grafik anlamında bizim bakacağımız şeyler onlar. Değil mi özellikle? Epic diyelim. dört yüz yetmiş üstü için geçerlidir diyor. Biz gene de zorlayalım şartları. Sıkıntı değil. Ne olacak en fazla yani. Yani yok, onun için geçerliymiş falan işte. Hah. Harbiden F P S öldü yani. Bu ne abi? Bu ne oğlum? Evet. Harita gerçi deminki arasında pek de bir fark yok ama. Yani. Tamam. Şimdi buradan grafiklere tekrar geri gelelim. Ayarları en düşüğe çekelim. Hepsini düşük yapalım. Tamam mı? Hafif çiçeklenme, hepsini kapat dayı. Ne var ne yok kapalı olsun. Tamam, şuradan videoya gel. Burada Max'ta kaydet diyelim bakalım. Bize bu nasıl bir görüntü veriyor? Ne? Ana menüye gitme değişiklikleri haritada yana ne? Heh. Oyunun en düşük ayarları da bu şekilde. En düşük ayarlarda seksen ile doksan arası F P S alıyorum şu an. Çok da bir fark. Yani gökyüzünde böyle hafif bir alacalanmalar falan var. Çatlamalar mı oluyor? Ne oluyor bilmiyorum. Değişik bir şey. Uzaklarda böyle birazcık anormallikler var. Acaba videoda gözüküyor mu? Herhalde gözüküyordur diye umut ediyorum. Tamam. Yani en düşük ayarlarla en yüksek ayarlar arasındaki fark şuradaki görüntüde böyle. En düşük ayarlarda daha iyi bir oyun performansı var. Onu söyleyeyim. Ayarları bir tık e, grafikler desek tekrar aynı zamanda şuradan ortaya çeksek. Hepsini orta yapsak. Mesela yüksek orta. Şu ışıkları kapatalım. Onlar kalsın. Kalsın. Tamam. Kaydet diyelim bakalım. Geri gelelim. Evet, gene F P S birazcık idare eder. Yani diğerine göre birazcık daha iyi. Ortada oynamak daha mantıklı geldi. Evet, orta ayarlarda harita biraz daha güzel F P S veriyor. Yani mantıklıymış böyle. Tamam. Şimdi grafiksel anlamda baktık ama şey birazcık düşük.
Ekran kartı çıldırdı. Şu düşmüş. Şunu aktif edelim. Tamam. Bu çözünürlük arkadaşlar. Yani netlik. Onu yapmayı unutmayın. Onu yaptığımız zaman bir tık daha yani idare eder mi etmez mi bilmiyorum ama ya ben açık açık söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Ben sevemedim Ascended'ı. Yani bu oyunu oynayabilmemiz için en yüksek ekran kartı dahi olsa gene oynayamayacaksınız yani. Zamanında Ark'ı e, R X dört yüz seksenle oynamak gibi bir şey şu an bu. Öyle düşün. En yüksek kartlarda. Çünkü bir farkı yok. Bir drop varmış bakalım. Alabilecek miyiz bilmiyorum ama seviyem yetmeyebilir. Seviye almış mıyım ben? üç. Oha. Bu ne? Ne oluyor oğlum? Nereye girdi şimdi bu? Bunlar neymiş ya? Bob's Peki ne bu? Nereye giriyor bu? Pardon acaba. Aa, bu elemanlar anladım. Kaç? otuz dolar. Tabi tabi. Ben enayiydim. otuz dolar para vereceğim. Önemli bir şey. Aa, arka normal arka gelsin bir şeyler ya. Ne diyor? otuz olması nasıl bir ağaç bu? Tamam. Şöyle yapalım. Uçalım. Arkadaşlar. Tabii komutu yazamıyorduk. Değil mi? Komutu yazmam için aktif etmemiz gerekiyor. Nereden aktif ediyorduk onu? Komutları. Hadi bakalım bulalım şimdi. <laughs> Hadi bakalım. Video, grafikler, o. Neredeydi, neredeydi, neredeydi? Çevre, cross, icon, dövüş. Neredeydi lan bu? Bu tarafta yok. Buraya bakalım. Bakalım, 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 bakalım. Ah, bulamadım. Neyse. Uçma şifresi yazamayacağız. Taraf moduna geçiş mi? Ha, bir de böyle bir şey var değil mi? Evet. Bir şey geliyor. İlk, ilk hayvana da ölüşümüz bu. Selamünaleyküm dayı. Sen beni bir öldür. Ben başka bir yerde bulayım.
Tamam. Şu tarafta doğalım. Hayvanlar bir tık nasıl kapatıyorduk? R ile. Dayı. Selam verdik, borçlu çıktık. Ayıp ama ya. Beni bir, beni bir salın ya. Bir taneydi, iki tane oldu. Uçamıyorum ya. Uçabilsem çok güzel olacak da. Ayarlar, oyunu kaydet, taraf modu. Yok. Baksam mı buna ya? Bir saniye ya. Evet, konsolu aktif ettik. Tamam, bir gezelim bakalım haritayı. Bir şey daha yapacağım. Kaydet değil, şuradan God da yazalım da etrafı bir gezerken ölmeyelim. Bir bakalım bakalım. Şimdi en çok merak ettiğim şeylerden biri ejderhalar. Ejderhaların olduğu yerde çok kasma ve donma olacak mı? Geldik. Bakalım. Uf, daha içeri girmeden başladı kasmaya. Evet, ejderhalarımız burada. Burası birazcık sıcak. Aynen. Ejderhalarımızı da görmüş olduk. Evet, mantislere falan bakalım. Yani bir tık bir tık benziyor. Aynı be ya. Diğer Ark'tan hiçbir farkı yok benim için. Yani böyle birazcık daha hani hayvanları, o ne? Bu biraz daha büyük mü yoksa farklı mı? Yok. Aynı. Tamam. Acaba Dead Form çıkar mı? Tamam, çölde böyle. Okey, dağlara çıkalım. Dağlarda neler var? Bakalım bakalım. Aynı şekilde. Yine kartallar. Bu haritada şey vardı değil mi? Ama hepsi aynı ki. Yani bir şey diyeceğim ama yanlış anlaşılmasın. Gerçekten samimiyetimle söylüyorum şunu. Yani diğer Scorched Earth'ten hiçbir farkı yok ki. Sadece aynısını kopyalayıp birazcık daha böyle değişik görsellikler eklemişler. Yani bilmiyorum. Ben oynamam ya.
Evet, benim şahsi düşüncemi soruyorsanız arkadaşlar ben beğenmedim. Açık açık söyleyeyim. Ha, beğenen varsa oynayabilir. Çünkü bu F P S'lerde, bu ayarlarda ki bende R T X üç bin seksen ekran kartı var. Ben normal Ark'ta, modsuz oyunlarda hani iki yüz elli üç yüz F P S'e kadar o, bak, alıyorum modsuz oyunlarda. Ki kaldı ki Scorched Earth haritası o kadar böyle şaşalı bir harita değil. Boyut olarak da değil. Nereden baksanız yüz gigabayt bir yükleme gerçekleştirdim. O yüzden hoşuma gitmedi, beğenmedim. Bilginiz olsun. Yani siz, e, ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Benim için güzel değil. Evet. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Cansınız. Seviliyorsunuz.